İyi günler arkadaşlar. Daha önce aylık on bin kazanma videosu atmıştım. Şimdi onu uygulayacağız arkadaşlar. Ee, uzun süredir e, araştırma yapıyorum. Kendim de uyguluyorum zaten. Nasip bu neymiş? Başlıyoruz artık. Ayda on bin kazanma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bütçemiz yüz lira olsun dedim ben. Herkesin yapabileceği bir bütçe olsun. Arkadaşlar iki oranla yüzde otuz üç bütçemizin yüzde otuz üç ile mesela yani yüz liranın otuz üç T L bastık, altmış altı T L yani ilk gün zaten e, dörtte birini kazanıyoruz her zaman paranın. Bu şekilde ilerler. Ne kadar yatırırsak o kadar kazanıyoruz arkadaşlar. Çünkü iki kat olduğu için. E, dokuz günde on üç katını, e, sekiz günde arkadaşlar bir on katını kazanıyoruz paramızın. E, ayda yedi sekiz kere de yatma ihtimalimiz var. Ne zaman yatarsak arkadaşlar sadece bir buçuk sıra yani sekiz yüz altmışa falan geliyoruz. Yani e, yarısı, e, bir buçuk gün gibi gidiyoruz sadece. Sonra tekrar yapabiliyoruz, geri gelebiliyoruz. Arkadaşlar bugünkü benim kombinim bu şekilde. Ee, Beşiktaş bir sıfır. Çifte şans arkadaşlar. Oran bir altmış beş. Celta Vigo maçı arkadaşlar. Genk de yapıyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. bir buçuk üst oranı bir yirmi galiba arkadaşlar. Ee, çarpalım zaten. Ben en fazla bir oran istemiyorum arkadaşlar. Bu kadar olsun. bir doksan sekiz arkadaşlar. ikiye yakın zaten. Bunu arkadaşlar paranızın yüzde otuz üçünü yatırın. Ee, size bir tane daha bir altmış beşlik bir şey vereyim arkadaşlar. İsterseniz Beşiktaş yerine onu da kombinleyebilirsiniz. Ee, Fenerbahçe'nin bugün e, basketbol maçı vardı arkadaşlar. Ee, Pana Panathinaikos. Zaten e, basketbolda bulursunuz arkadaşlar. Fazla maç yok. Panathinaikos. Arkadaşlar bu maçın sonucu da M S bir. Bunun oranı da bir altmış gibi bir şey. Yani toplamda bir doksan beş gibi bir oran çıkıyor. Ya bunu kombinleyin arkadaşlar ya da basketbolu kombinleyin. Ben e, günde üç dört tane kupon yapıyorum. Hem bunu kombinliyorum hem bunu hem üçünü birini kombinliyorum. E, işte dediğim gibi arkadaşlar siz sadece birini kombinleyin. Daha şu an başlangıç. Paranızın yüzde otuz üçünü yatırın arkadaşlar. Ben bu şekilde her gün size kupon vereceğim arkadaşlar. Bugün yirmi Nisan bizim için bir başlangıç olsun. Hep birlikte kazanacağımız günler yakın arkadaşlar. Sadece takip edin ve videolarımı bekleyin. İyi günler.